Merhabalar. Sizin için şöyle bir pakette karşınızdayım. Bakıyoruz. Wow, müthiş. Nadir, efsanevi. Dört tane sürpriz varmış. Bu arada üç yaş üstüymüş. Ben üç yaş üstüyüm. Bir sürpriz paket. Böyle bir şeyler çıkıyormuş. Hemen keselim. Devam et. Kestik. Şimdiki çıkan paket wow. Hemen keselim bakalım. Bu arada durdurayım. Durduramadım. Bu arada kestim. Hemen bakıyoruz. Akıllı saat çıktı. Hemen durdurup bak. Şöyle bir akıllı saat. Durun şöyle. Saat çıktı. Durdurup diğerlerini, şimdi diğerlerini açmakta sıra. Şöyle ne çıktı? Nadir. Nadir de. Bakalım müthiş çıkacaktı bu ondan sonra. Nadir de kesiyoruz. Nadir'den acaba neler çıkacak? Açamı çıkaramadım. Çok sürülmüş. Çok paketi çok ince yapılmış. Evet. Ne çıktı? Başka içinde bir şey var mı? Bir tane elbise. Bir tane de açacak çıktı. Masmavi. Açacak çıktı. Devam. Dedim başka ne çıkacak bakalım. Müthişte mi yoksa sıra? Ne var pakette? Son iki paket. Bunların hepsini çık. Sıra efsanevi de. Gene kesiyoruz. Kesemedim. Yırtıyorum. Yırt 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 yırt. Yırt. Yırtıyorum arkadaşlar. Şu anlık yırtacağım. Yırttım bakalım içindeki eşya neymiş. Ne olabilir? Yanlışlıkla deniz kızının şeyi varmış ve de onu kırıyor. Yanlışlıkla. Ana efsane nevi deniz kızının kuyruğunu yırtmış. Ne yapayım ben? Şimdi devam ediyoruz. Şimdi sıra müthişte. Müthişte yırtıyoruz. Yırttık. Müthişten ne çıkacak? Bu arada size göstermiyorum şu anda. Sürpriz olsun. Yıldız çıktı ve de ben yanlışlıkla yırttım. Neyse artık. Bakalım başka bir şey kalmış mı? Kalmamış. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.